Edinilen bilgilere göre Kastamonu Bozkurt Karayolu üzerinde Özgür Küçükorhan idaresindeki çimento yüklü tır rampadan inerken frenin patlaması sonucu istinat duvarına çarparak sürüklendi. Şarampole gelerek yan yatan beton mikseri alev aldı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sevk edilen ekipler tırda çıkan yangın büyümeden söndürüldü. Kazada tır sürücüsüyle yanında bulunan yeğeni yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan ekiplerce hastaneye kaldırıldı.